Olası ülkemizde meydana gelebilecek afet ve acil durumlarda kullanılabilecek olan çadır ve prefabrik konteyner, prefabrik evler. Bunlardan şu an Silivri'mize altı yüz yirmi sekiz adet konteyner getirildi. Şu an ülkemizin hemen hemen her bölgesinde konteynerlarımız yerleştiriliyor. Amaç ülkemizde meydana gelecek afet ve acil durumlarda kullanabilecek en etkin, en hızlı, en seri şekilde kullanabilecek olan konteynerler.
İstanbul'un en çok otuz beş tane barınma alanı bulunan ilçeyiz. Bir afet anında Allah göstermesin barınma alanlarına en hızlı şekliyle buradan intikali sağlanması açısından konum ve yer olarak o yüzden önem taşımaktadır.
Biz göreve geldiğimiz ilk günden itibaren e, afetlerle mücadele konusunda e, kararlı bir çalışma yürütüyoruz. Ve İstanbul'da Afet Koordinasyon Merkezi'ni kuran ilk ilçe belediyesiyiz. Bu Afet Koordinasyon Merkezi de bir e, afet bilincinin oluşması, iki afet eğitimleri ve afet öncesi ve sırası ve sonrasında yapılması gerekenlerle ilgili çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İşte bugün de burada AFAD'ımızla beraber afet sonrasında vatandaşlarımızın barınma ihtiyaçlarını karşılamak, e, gıda ihtiyaçlarını karşılamak üzere yapılan bir depolama alanındayız. Silivri Belediyesi olarak AFAD'ımıza bu alanı, yirmi dönümlük alanımızı tahsis ettik ve bu alanın içerisinde planlanan beş bin tane konteyner, seksen bin tane çadır. Bir ay içerisinde konteynerlarımız depolama alanımızda hazır olmuş olacak ve bu vesileyle AFAD'ımızın yurdumuzun dört bir yanında yapmış olduğu bu depolama alanlarına İstanbul'daki bir yenisi daha Silivri'mizde eklenecek. Başta AFAD'ımızın başkanına, yetkililerine ama İçişleri Bakanımıza sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Biz Silivri Belediyesi olarak üzerimize düşen görevleri ziyadesiyle yapmanın mutluluğu içerisindeyiz. Onun için ben buradan hem Silivri hemşehrilerimize hem İstanbullu hemşehrilerimize bu yapılacak depolama alanının hayırlı olmasını ama inşallah da ihtiyaç duyulmamasını temenni ederek hayırlı olsun diyorum.